Burası Rami Açık Oto Pazarı. Bu buralarda olduğuna göre yo yo araba almaya falan gelmemiştir. Muhakkak bir şeylere burnunu sokacaktır. İşte oto alım satım pazarlığı. Aman arkadaşlar, siz işinize bakın. Bunu kale bile almayın. Ama bu durmaz ki.
Evet.
Araba bitik.
Neyi bitik abi? Sen ne demek istiyorsun ben anlamadım ki.
Pazarlığını yap. Ya kaybol bari ya.
Ne demek istiyorsun kardeşim? Ya sen ne demek istiyorsun ben anlamadım ki.
Tamirciyiz herhalde.
Tamirciysen satış istiyorsan satış. Araba istiyorsan araba. Para bir tarafa, araba bir tarafa.
Öyle.
E, tamam.
Paramızla geldik herhalde.
Biz, biz de yapmıyoruz yani. Öyle kaçakçı kaçakçı değiliz ki kardeşim. Masrafsız bir araba.
Ya tıraşı bırak da kelimeyi söylesen. Ne eder araba onu söylesen ya.
Gene, gene bir yüz diyorum kardeşim.
Yönetmez miyiz? Araba çenç galiba.
Yok. yetmiş iki model ya, yetmiş iki model araba. Bir yüzden aşağı.
Çenç, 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 araba çenç. Araba çenç.
Beyefendi Çenç'le ne ilgisi var be?
Ama o ithal Fransız belli.
E tamam iyi, iyi. Zaten bu ilk çıkan Fransız arabaları.
E tamam işte anlıyoruz demek ki işte Fransız dediğimize göre anlıyoruz.
Heh. E, e tamam ilk çıkan araba yetmiş iki model araba.
Kardeş televizyonda ne ne alayım bu televizyon? Yani neyle ilgili neyle ilgili? Evet, bak işte vatandaş araba satışlarıyla krizi mrizi bulmuş, çenç araba götürüyor piyasaya sürüyor.
Kardeşim lütfen, lütfen reklam yapma. Lütfen reklam yapma. Çenç'le ilgisi yok. Gel ben sana buyur. Dosyası bende, satışı bende, vekaleti bende. Sen reklam yapma şimdi. Sen terbiyesizlik yapıyorsun. Ayıptır böyle şey. Çenç diye bir şey olmaz.
Ne istiyor? Ne? Bu ne?
Evet.
Bu mu yüz?
Evet.
Bana bak kazık yeme, dikkat et.
Teşekkür ederim. Masrafsız bir araba.
Ya tıraşı bırak da kelimeyi söylesen. Ne eder araba onu söylesen ya.
Gene, gene bir yüz diyorum kardeşim.
Yönetmez miyiz?
Bu şey bu ya. yedi yüz sen ne diyorsun? Ben beş yüz, beş yüz seksen bile buna masraf ettim beyefendi. beş yüz seksen bile masraf ettim.
Almışsın Yeşilköy hurdalığından arabayı.
Nerede orada tamam.
Tabii hurdalık arabası bu.
Ya rica ederim. Şimdi reklam yapma bak. Taklısın teyip.
Arabanın teybi bu. Buyur.
Ya buyur.
Şuraya bak.
<laughs> Allah'ım ben de ya.
Çaktın mı? Çenç olduğunu ben anladım. Bana çaktın mı?
Evet. Vallahi.
Bana çaktın mı? Ben çenç olduğunu anladım.
Yok bu şey ya.
Evet abi, evet abi. Ben çakarım işte abi.
Yok.
kırk yılın ustasıyız abi.
Ya ben de kırk şoförüm.
Nasıl? Yaparsın ama dandik araba. Harbi dandik araba.
Kim?
Bu.
Yok, tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, teşekkür.
Araba benim araba.
Alırsan araba bu.
Ben ne alacağım? Paraya verecek. Beni ne ilgilendiriyor?
Satış işte sabah gelse satış vereyim noterde.
Ben arkadaş a, a, arkadaş araya girdi. Ben tanımam etmem arkadaşı. Siz pazarlık yapıyorsunuz. Biz de dedik vatandaş kazık yemesin. Çenç araba almasın.
Genç diye bir şey olamaz kardeşim lütfen.
Abi motorcu ondan kazık yemesin.
Ya ya ne kazık yiyecek be kardeşim ya Allah. Yine reklam yapmayın da. Bırak. Hani bunun herhangi bir sorunun varsa bütün sorunu bana ait.
Sen şimdi arpayı aldıktan sonra vın turizm.
Yok.
Aynen.
Ben devlet emekli öğretmenim.
Biz de öğretmen çocuğuyuz.
otuz otuz senelik bak öğretmenim. Benim yerim belli, yurdum belli.
Biz, benim, benim de babam bir öğretmen.
Satıcı alamayız da paranı geri alırsın.
Benim de, ben de bir öğretmen çocuğuyum.
Evet bak o zaman, o zaman konuşma.
Sen şimdi bir yüzü aldın.
O zaman konuşma.
Sen şimdi
Yarın par para bir tarafa, satış bir tarafa.
sen şimdi parayı aldın ya bin yüz.
Tamam mı? Evet.
E yüzlük bize indireceksin cebe. Vın turizm neresi?
Yok. Babacığım sen.
Kartal Açık Oto Pazarı.
<laughs> Yok.
Biz bu işten çok yoruluk.
Yok yok yok. Bunları onları tamam. Öyle şey bizde olmaz.
Sen aranızda konuş, beni ilgilendirmez. Ben ne ilgileniyorum ki bu işte ya?
Bizde öyle şey olmaz ustam.
Bizim bu işten avantamız yok, menfaatimiz yok, beş kuruşumuz yok.
Ustam öyle şey olmaz.
Gel, hoş geldin. Başka geçecek yer yok, buyur, gel. Başka geçecek yer yok. Sadece burası var, Süveyş kanalı.
Evet, evet.
Kartal Turizm Pazarı'na, ondan sonra oradan Bolu Mengen, he? Siz aranızda halledin kardeşim, benim bu işten menfaatim var mı? Abi götürücü, Change Match Sport. Ver, ver bir dakika.
Buyur.
Buyuralım.
Buyur.
Buyurduk bir dakika.
Hemen.
Bir dakika. Sahte ruhsat.
Evet. Allah Allah. Vay be. Valla sen, sen saat dedin, ben bir, bir şey diyemiyorum.
Tabii ya.
Abi şimdi noteri açtır. Evinden özel noteri getir.
Vay canım benim.
Şimdi ben.
Arpayı sen kapacaksın, biz notere gidip açacağız seni. Kameralarımızı bir salla, kameralarımızı kamera.
Tamam.
Şakacı! Seni gidi her şeye burnunu sokan şakacı seni.
İster misin bir de kafayı yapsın? Bak kafayı şöyle tutman lazım. Kafayı yaparsa büyük ikramiye o.
Herhalde.
Buraya yaparsa yüz milyon. Buraya yaparsa beş yüz milyon. Buraya yaparsa en büyük ikramiye. Kafayı böyle tutuyorum sabahtan beri.
Yapsın diye.
Yapsın diye.
Millete de rezil olacağız.
Milletine rezil olacağız ya. Gelmiş buraya kuş başımız açılsın. En büyük ikramiye kapalım. Şimdi senin gösterdiğin o kuş var ya.
En büyük ikramiye abi fakire çıksın.
Amin.
Ya sana ya bana.
Çok sıksın paylaşalım be.
Vermezsin abi, bir daha beni tanımazsın ki sen. Ben de seni tanımam.
Canım beş yüz tane kuş var ya yukarıda. Hangisi ya?
Bir tanesi var işte, o yaparsa yapar. Tamam onu al. Gerçi onlardan da yapsa bize düşer.
Hadi yap diyelim, yap diyelim çaktırmadan yapalım ona.
Kime? <laughs> Buradan duyar mı bizi be?
Şey yapacağız ya. Yap be, yap be. Hadi yap be. Neremize yapsın?
Hadi be.
Nereye?
Temize abi. Sende şapka var gerçi.
Ne olacak?
Sana biraz geç tesir eder.
Şehzade kimin başına sıçacak?
Benim.
Kimin?
Benim ihtiyacım var. Bana sıçsın.
Kimin başına sıçacak?
Gene bana sıçması lazım. Çünkü ben daha altındayım. Hadi sıçtı yılbaşında ben de rahatlayayım.
Hadi sıçtı sıçsın başımıza.
Hadi be oğlum be.
Söylemezsen duymaz be.
Hadi be oğlum sıç artık.
Evet, evet. Evet, hadi oğlum.
Hadi. Abi sıçmayacak. Kapız olmuş.
Ağzını açma. Ağzını açma. Hadi son defa söyleyelim şuna.
Hadi abi. Şey koçum. Sıçta gideceğim.
Nereye sıçacak?
Benim başım.
Yedi kağıttan fazla yapmaz.
Sekiz abi zaten.
Hayır efendim.
Yok abi.
Yok öyle şey.
Ya güzel hadi hadi hadi.
Nasıl şöyle?
Tamam abi sekiz milyar.
Yedi kağıttan fazla, yedi kağıttan fazla yapmaz.
Abi sekiz zaten dedin ya direkt sekiz değil söyle.
Olmaz abi. Sekiz buçuk yazıyor orada bak sekiz buçuk.
Yedi kağıttan fazla yapmaz.
Yedi.
Ben sana beş yüz milyon vereyim.
Yedi kağıttan fazla yapmaz.
Sekiz kağıt. Hayırlı olsun.
Yedi kağıttan fazla yapmaz.
Sekiz kağıt yok abi.
Abi dur ya anlaşacağız ya.
Sekiz kağıda hayırlı olsun.
Ne sekiz kağıt ayrılacak?
Sekiz
O kadar.
Adamın depresini.
kağıt zaten direkt söyledi abi.
Yok abi ben sekiz buçuk.
Ara, ara, araba darbeli araba, darbeli araba, araba darbeli, araba darbeli.
Sekiz buçuk yazıyor orada ben. Sekize iniyorum. Abi neresi darbeli? Buyurun lütfen ben sana söyleyeyim. Araba orada darbe var. Onu da ben yaptırmışım arabamı. Buna şey atmayın.
Herkes, herkes gitmiş diyor burada ya.
Nerede?
Abi peşin para söyle bir fiyat başka söyle hadi.
Götürürsen. O kadar abi.
Abi sekiz zaten direkt dedim bana ya.
Sen ver bir şey.
Altı buçuğa bile, altı buçuğa bile iner ya.
Yok, daha iyi ya, daha iyi sen ha.
Eh, ne ineceğim de araba darbeli araba ya.
Ya.
Araba sağdan yemiş.
Yok.
Yedi abi.
Yok abi.
Yedi.
Sekiz kağıt.
Şase kayık abi, şase kayık. Arabanın...
Neresi kayık be abi ya? Aç bakalım şunu ya, hemen de şase kayıklığından bahsediyorsun.
Hoca,
Çıkacaksın ya arabaya, vuracaksın o kilometreyi sonuna kadar.
hoca kırk yıldır bu işi yapıyoruz. Biz daha kapıyı açmadan arabanın gönyesini görürüz biliyor musun? Ha.
Sen hiçbir şey öğrenemezsin abi.
Sen abi sen orada iş bozmaya geldin. Ekmeğimizden oynuyorsun sen.
Ee,
Şasesi kayık, kaputu açmadın. Nereden biliyorsun abi?
yan bakmakla anladı abi.
Yan bakarım tabii. Niye yan bakmıyorum? Şuradan.
Ya istediğin gibi bak ya.
Nasıl?
Serbestsin ya. Serbestsin. Tamam. Motorcuysak, motorcuysa arabanın kasasından anlamaz o, motorundan anlar.
Tamam dayı, ben de motorcuyum.
Kaportacıdır o.
Ya ben motorcu falan değilim ya. Ben arabanın kaportacısıyım. Ben şaseciyim hoca.
Heh, onu söyle.
Baktığımda ben gönyeye baktım, gönye kaçık.
on dört milyar yedi yüz milyon lira bunun.
Nerede konuşuyorsun ha?
Aynı, aynı model, aynı yap.
Nereden geliyorsun? Bırak bu işleri ya sen de ya.
Evet, yürü gidelim bakalım acenteye.
Allah Allah ya. Sen de.
Ha, getir.
Allah Allah.
Ya.
Gelmişsin buraya sekiz buçuk fiyat koymuşsun doksan dokuz. Araba bir kere doksan dokuz değil doksan yedi.
Nereden doksan dokuz? Ya ben ruhsatı var, ben mi yaptırdım ya?
Nerede? Ruhsatları biz çok gördük. Öyle ruhsat.
E, ben yaptırdım herhalde.
Ya bir dakika be kardeş ya.
Ben mi yaptırdım o ruhsatı ya? İzmir trafiği, İzmir trafiği ver.
Kimi yaptıracak? Ne? İsmin mi bu?
Tabii.
Kaç bakayım.
İzmir'den alınmış bir araba bu araba.
İzmir Türkiye sınırı.
He.
otuz beş sakattır, dikkat et.
Yok ya. <laughs> sen sen bana baksana, ben sattığım zaman yumurtayı sarısını da satarım, sarısını da.
Biz de sattığımız zaman yumurtayı çift satın satıyoruz.
Yok.
Uyanık. doksan yedi arabaya gelmişsin buraya doksan dokuz diyorsun.
İşletme, ben kimseyi işletmeye gelmedim buraya, araba satmaya geldim. Peki. Bak araba elli dokuz binde bir arabadır bu araba.
Çenç, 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 araba çenç. Araba çenç.